Deniz kardeşimiz diyor ki Allah ile öz ilişkisini açar mısınız? Öz, Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Alak suresi birinci ayetteki nutfedir. İkra, Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İkra diyor, oku. Bismi, ismi. Rabbi, Rabbinin ismi. Kellezi halak, seni halk eden Rabbinin ismiyle oku. Ee, peki beni halk eden Rabbimin ismini bildim. Allah. Fakat nasıl onu bileceğim diyor. Ee, halakal insane min alak. İnsanı bir alaktan, nutfeden, özden yaratan Rabbinin ismiyle oku. Yani burada özün, özünü bilmek şöyledir. E, alak denen öz, nutfe, yani askıda duran demektir. Alak, sure itibariyle. O da anne rahmindeki spermdir. Yani özdür. E, her varlığın e, yaratılmadan önceki vücudu bir çekirdek misali, nasıl bir ağaç bir çekirdeğin içerisine sığıyorsa, mevcudun özü, ilk hali kendi özüdür. Çünkü özden söze doğru bir tecelli vardır. Fakat özde herhangi bir zuhurat görülmez. Yumurtanın içerisindeki civcivin kanadı, gagası, ayağı görünmediği gibi, anne rahmindeki spermde henüz çocuk görünmediği gibi sıfatlara bürünmemiştir. Herhangi bir tecelli yoktur. Ee, Celal ve cemal tecelliler orada görülmez. Onun için öz dediğiniz zaman e, Allah'ı tarif edemezsiniz. Ne zaman küntü kenzi mafiyen, gizli bir hazineyken bilinmeyi murad eder, o zaman söze doğru tecelli eder. Çünkü öz ahadiyet yönüyle bir tecellidir. Mevcuttur ve bir tecellidir. Henüz onun iki yüzü yoktur. Celal ve cemal yüzü yoktur. O tecellide renk yoktur. Orada herhangi bir açığa çıkma olmadığı için herhangi bir renk yoktur. Mesela bu rengi nereden alır? Ee, bir yerde Cenab-ı Allah Tin suresi dördüncü ayeti kerime gereği لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. En üstün insanı yarattığı için insandan kendisini Rahman kemalat mazharı olarak şerh edeceği için insandan kendisini anlatır. Yani o da e, uluhiyetindeki Allah esmasını e, fiillerle açığa çıktıktan sonra fiilin iki cibilliyeti, yani iki cinsi olduğu görülür. Mesela celal fiiller, cemal fiiller. İşte oradan bir tecellinin iki yüzü olduğu görülür. Onun için celal ve cemal tecelliler uluhiyetinde Allah ismini aldırır ona. Çünkü tekliğinden, yani birliğinden uluhiyetine tecelli etti. Gizli bir hazineydi, özdü, noktaydı. Henüz orada şekli, ismi, cismi bilinmez ve görünmez idi. Kendinden başka varlık yoktu. Bilinmeyi murad ettiği için tek tecelli iken iki cins tecelli halinde tecelli etti. Yani bugün her şey zıttıyla bilinir dediğimiz budur. Yani Allah'ın uluhiyetinde celal ve cemal tecellileri vardır. Her ikisi bir kemal tecellisidir. Kendisi zaten kemal esmasıyla açığa çıktığı için bilinmesi için bir yüzünü celal, bir yüzünü cemal tecelli yapmıştır. Her şeyde zıttıyla kaim olduğu için kemalatında da zerre kadar eksik yoktur. Bunu kendi vücut ülkemizde de zevk edebiliriz aynı zamanda. Cenab-ı Allah ben gizli bir hazineydim, bilinmekliğimi murad ettim derken batın olarak esmalar alır. Evvel esması Hu'dur. Hu'luğundan Allah'lığına tecelli eder. Uluhiyetinden rububiyetine tecelli ettiğinde esma almamış haline hak denir. Rububiyetinden de fiillerle mazharından açığa çıktıktan sonra sevilen yüzüne de Mevla denir. Yani Mevla, Rab, Hak, Allah, Hu vücut ülkesinde zevk edilecek yerleri ve mertebeleri vardır. Mesela bizim öz ve Allah ilişkisinde bahsettiğimiz gibi mevcudiyetimiz evvel, ahir, zahir ve batın olarak bir özde mevcut idi. Ona hu dersiniz. Var, o işaret edilir. İlk ayettir. Anne rahmindeki spermde olduğu gibi. Özdür. Fakat huluğundan Allah'lığına nasıl tecelli eder? Evet, sizin vücut ülkenizde de bütün fiillerinizin iki cinsi olduğu gibi celal ve cemal yüzüyle iki cins tecelli var mıdır vücut ülkemizde? El cevap vardır. Çünkü bazen celal tecelliler görülür, bazen cemal tecelliler görülür. Bunlar vahdetteki his, duygu ve fikirler olduğu gibi onların fiile dönüşüp zahire, zuhura geldiği hallerde olduğu gibi. O zaman huluğumuz var mı? Var. Uluhiyetindeki Allah'lığı cüz yönüyle bu vücut ülkesinde iki cins tecellisi olarak görülür mü? Görülür. Rububiyeti irşat ve terbiye eden yönüdür. Peki iki cins tecellisi varsa, her şey zıttıyla kaimse, hak mertebesinde her şeyin hakkını vermiş midir? El cevap vermiştir. Çünkü esmasını andığınız her varlık mevcuttur. Mevcut olmayan bir şeye siz hu, o deyip işaret edemezsiniz ki işaret zamiridir. Orada iki cins tecelliyi göstermeden uluhiyetini gösteremezsiniz. Çünkü varlığa demiyorsunuz. Tecellinin cinsine diyorsunuz uluhiyet. Çünkü varlığı dışarıdan görüntüsüyle kayıtlarsanız bir kişiye Allah demiş olursunuz. Halbuki o kişiye demiyorsunuz. Çünkü unsuriyeti vücutlar tebdilata tabidir. Fakat tecelli hangi mazharda olursa olsun dün, bugün ve gelecekteki bütün insanlar, hayvanlar, bitkiler ve cemaat iki cins tecellisini göstermeye devam etmektedir. Onun için Allah bakidir. Sıfatlar, mazharlar, tecellisini açığa çıkaran ve zuhuratına tabi olan bütün mevcudat fanidir.
Onun için rububiyetinde irşat ve terbiye edendir. Her varlığın istidat ve kabiliyetine göre insanları irşad etmesi Muhammed'deki üç mimin birinci ayağıdır. Yani tafsilat-ı Muhammed yönüyle her varlık insanları irşad eder. Karıncaya da baksan karınca kadar irşad olursun. Taşa baksan taş kadar olursun. Meyve veren ve vermeyen ağaca, celal ve cemal yüzlerine bakarak irşad olursun. Fakat Nur-u Muhammed yönüyle de en üstün insanlarda tecelli eder. İnsanlardan irşat ve terbiye eder. Zahir ve pozitif ilimlerde olduğu gibi manevi ilimlerde de irşat ve terbiye eder. Hatta Mürşid-i Kamil mazharından tevhid ilminin kemalat ve irfaniyetiyle Rahman kemalat mazharı olarak Cenab-ı Hak en güzel oradan açığa çıkar. Oradan da irşat ve terbiye eder. Ama hakikat-ı Muhammed yönüyle bütün mürşitler arasında da hakkal yakin, ehli tevhid bir mürşid-i kamilden zati veli derecesinde zatını en güzel oradan anlatır. Burada da rububiyetini zevk etmiş oluruz. Aynı zamanda Mevla oluşu da yine aynı vücut ülkesinde sizden de böyle açığa çıkıyorsa, nasıl ihvanlar Mürşid-i Kamil'i seviyorsa, sevmek ve sevilmek Mevlalığıdır onun. Sevilen yüzüne Mevla denir. Ama yalnız kişiyi unsuriyet vücuduyla severseniz eksik olur. Yalnız kemalatıyla severseniz yine eksik olur. O mazhar ve o kemalatı tevhid ederseniz o zaman Mevla olur.